3 yılda bir tane TÜZİK Tadil Kongresi bile yapamadık. 5 Mart 2022 tarihinde divan toplantısında önümüzdeki hafta yaklaşık 12 tane dava açacağız dediniz Sayın Başkanım. Açıldı mı açılmadı mı burada bizlere söylerseniz 85 gün oldu üzerinde. Yasaklar varken idari yönden konuşuyorum.
Arkadaşlar, herkesi sükunete davet ediyoruz. Lütfen, lütfen sakin olalım. Beşiktaş'a yakışmayan bu tavırlar doğru değil. Lütfen. Sayın Hatip, sözünüzü tamamladınız. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Sayın Hatip lütfen.
Berk kardeşim, sözünüzü tamamladınız.
Lütfen süreniz doldu.
Buyurun.
Del Bosque ile birebir aynı skandalda olan Abdullah Avcı konusuna gelecek olursak,
Lütfen. Arkadaşlar lütfen. Lütfen.
ben yönetim olarak söyledim. Özer Bey. Özer Bey.
Berk kardeşim, kürsüden sizi alalım.
Lütfen Hatip'e müdahale etmeyin lütfen.
Özer Bey. Del Bosque ile aynı skandal olan Abdullah Avcı konusunda hocaya sonrasında gelen iki hocaya daha az maaş vererek biz bunu amorti ettik diyerek böyle bir zihniyet olabilir mi?
Berk kardeşim.
Umarım maaşını ödersiniz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Hatipe.
Lütfen ama.
Lütfen buyurun.
Bana güven.
Provoke etmeyin. Lütfen buyurun yerinize. Lütfen buyurun yerinize.
Bana güven.
Lütfen yerine buyurun.
Lütfen.
Kapattım sözü.
Kapat. Hayır.
Vermiyorum.
Hayır şey yapalım.
Lütfen yerinize geçin.
Genel kurulu bizi selamlasın bitsin.
Bitti, kapat.
Sağ olun.
Tamam, bitti. Yeter ya. Lütfen, lütfen, lütfen sakin olun. Sakin olun. Sakin olun beyefendi. Sakin olun beyefendi. Sesi açalım, teşekkür edeceğiz.
Kongremizin camiamıza hayırlı olmasını diliyorum.
Tamam.
Gereğinin yapılmasını herkesten arz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Arkadaşlar, kıymetli Hazirun, Beşiktaş'a yakışan bir genel kurul yapmak için hep beraber buradayız. Gereksiz tartışmalardan, hoş olmayan davranışlardan herkesin kaçınmasını önemli rica ediyoruz. Lütfen. Beşiktaş'a yakışmayan tavırlara girmeyelim. Lütfen.
Lütfen.
Değerli kongre üyeleri, lütfen Beşiktaşlı'ya uygun bir şekilde kongremize devam edelim.
Lütfen. Çok ayıp. Çok ayıp. Lütfen yapmayalım böyle. Kongreye 10 dakika ara veriyoruz. Lütfen 10 dakika ara verin.
Beşiktaş dilenci değil, el açmadı. Gazi Akınal bir kibrit çak kampanyası yaptı. El açtı. Hayır, hayır.
Ben kardeşim kürsüde
Ya benim de abim özel abi. Ya sen onunla benim abim.
Lütfen herkes sükunete davet ediyorum. Lütfen. Lütfen.
Ya benim de abim özel abi. Benim de abim.
Yasaklar varken
Sana ne? Sana ne? Atilla. Sana ne? Ne demek? Lan sana ne? Kimsin sen? Sana ne? Abi bana Atilla. Sana ne? Ya hadi yürü git bak işine. Yürü lan. Atilla gel buraya gel. Sen nesin? Tamam otur. Sakin ol.
Davet ediyoruz. Lütfen, lütfen sakin olalım. Beşiktaş'ın Sayın sözünüzü tamamladınız. Tamam.
Sayın Atik, lütfen. Lütfen süreniz
Sözünüzü tamamladınız. Buyurun.
Ben ile ben size söylüyorum. Taraftarı el açmak.
Sayın konuşmacı, son bir dakika kalmıştı. Süreniz başladı tekrar. Buyurun. Bir dakikanız kalmış. Buyurun.
3 yılda bir tane TÜZÜK Tadil Kongresi bile yapamadık.